Formula bir iki bin yirmi iki sezonu tarihin en büyük regülasyon değişikliklerine sahip bence. Peki neden mi böyle? Gelin Formula bir tarihine ve regülasyon değişikliklerine hep beraber birlikte bakalım. Formula bir iki bin yirmi iki sezonuna adım adım yaklaşıyoruz. Birçok yarış takımının da araç lansman tarihleri de aşağı yukarı belli oldu. Tabii bunlar bizi gittikçe çok heyecanlandırıyor. Yalnız işte Barcelona'daki testlerin canlı yayın olmaması gerçekten biz Formula bir severler açısından çok üzücü bir durum. Bahreyn'dekini canlı vereceklermiş. Burada para kokan hareketler var diyorum. Ve aslında bu iki bin yirmi iki değişiklikleri, yani araç ve regülasyon değişiklikleri beni gerçekten çok heyecanlandırıyor. Neden peki bu kadar önemli olduğunu ve neler olacağını ve yirmi iki, iki bin yirmi iki yani araçlarında neler değişeceğini beraber bakacağız. Bunun için önce bir tarihe bakmamız gerekiyor. Yaklaşık kırk senelik bir tarihe bakacağız. Bu tarih bakarken de hani sizi çok fazla sıkmak istemiyorum, böyle uzun uzadıya anlatmayacağım. Tabii ki kırk sene öncesinden önce de Formula bir vardı. Ya orayı çok fazla ele almayacağım çünkü araçlar böyle dolma kaleme benzetiyorum ben, böyle içine sadece pilotu koymuşsunuz. Emniyet kemeri bile olmadığı zamanlarda hani taş devrinden hallice diyelim. Hani çok abarttım ama baktığımız zaman araçların kanatlarının bile olmadığı dönemden işte kanatlar geldiğinde regülasyondan işte mesela bük-, nasıl büküldüğüne nasıl bakıyorlardı? Arabaların üstüne çıkıyorlardı. Aha, insan ağırlığında bükülüyor mu, bükülmüyor mu? Bükülmüyor, demek ki her şey okeyden böyle yazılı kurallara, F I A'lara geldiğimiz zamanlar işte bu kırk sene öncesi. Oradan başlayacağız. bin dokuz yüz seksen üç diyorum. Şimdi neden bin dokuz yüz seksen üçten başlıyoruz? Çünkü ground effect, yani iki bin yirmi iki araçlarında kullanılacak olan asıl temel efekt bin dokuz yüz seksen üçte Lotus tarafından kullanılmıştı ve bu hani yere basma kuvvetini aracın alt kısmını aerodinamiğe dahil etme olayını Lotus çok iyi kullanmıştı ve o dönem domine ettikten sonra Formula bir, yani o zaman F I A varmıştır büyük bir ihtimal, onu tam bilemiyorum. F I A ya da işte bu kuralları kim o zaman hani regülasyonları takip ediyorsa araçların çok fazla hızlandığı ve bu ground efekti tamamıyla kaldırıyorlar ve araçların altı tamamıyla düz oluyor ve mühendisler araç üstü aerodinamiğe geçmek zorunda kalıyorlar. O zaman için inanılmaz bir büyük değişiklikti ve işte side skirt dediğimiz araçların yan tarafındaki bulunan kısmı kapatması falan hepsi hani yasaklanmıştı. Bu da aracın altındaki basıncı, yani oluşan basıncı tahliye etmenin aslında daha zor olduğu bir yönteme geçilmesiydi. Araçlar inanılmaz şekilde yavaşlamışlardı. seksenler deyince tabii bir de işin motor kısmı var. bin dokuz yüz yetmiş yedide Renault, yani aslında işte yetmişlerin sonu seksenlerin başı oluyor. Turbo motoru getirmişti ve daha sonra grid ikiye ayrılmıştı. İşte atmosferik motorlar ve turbo motorlar olarak. O dönemde McLaren inanılmaz işler çıkartmıştı Honda motoru ile. Yani işte ne kadar iki buçuk barlarla sınırlasalar da belli bir dönem bu basınçları, işte yakıt akışları gibi şeyleri, atmosferik motorlar gerçekten çok geriye düşmüştü. Ve seksen sekizde işte McLaren M P dört dört Bu araç Senna ile şampiyon olduktan sonra bir daha turbo motor göremedik. bin dokuz yüz seksen dokuz tamamıyla atmosferik çağa dönüş ve doksanların başı elektronik çağın hakimiyeti başlıyor. Günümüzde kullandığımız A B S sistemi, çıkış kontrol sistemi yani traction kontrol, işte pneumo sistemler, aslında Williams bu konuda çok iyiydi ve, e, hatta Alain Prost'un şampiyon doksan üç aracında böyle bayağı bir elektronik vardı. Tabii ki bunlar pilotlar zorlanıyordu. Yani çünkü şöyle bir durum var. Kimin elektroniği daha iyiyse o daha iyi bir araca sahip ve pilotaj ikinci plana ayrılıyordu. Ve burada da artık F I A hani şöyle dedi, bu motor sporları yarışı, pilotlar mı yarışıyor, elektronik mi yarışıyor ve günümüzde kullandığımız bu teknolojileri Formula birden tekrar çıkarttılar. Tabii ki bu değişikliklerden sonra araçlar yine yavaşladı. Mühendisler için yeni bir challenge olmuş oldu ve mühendisler arayı yine çok çabuk kapattı ve doksanların sonunda bin dokuz yüz doksan sekizde araçları yavaşlatmak adına araçların aerodinamiklerini azalttılar ve yere basma kuvveti bayağı bir azaldı çünkü araçlar gerçekten çok hızlanmıştı. Tabii ki lastik tarafında da değişiklikler vardı. O silik lastiklerden Formula bir artık yoksundu ve lastikin üzerindeki o kanalları hatırlarsınız ve Formula bir araçları yavaşlatmak adına o kanalları böyle arttırıyordu. Schumacher'in yarış dönemlerde böyle dört tane kanal sanki yağmur kanalı gibi günümüz araçlarında, hani onlardan böyle feyz alabilirsiniz. O kanalları hatırlarsınız diye düşünüyorum. Daha sonraki değişiklik iki bin dokuz yılında geldi. O Brawn G P'nin böyle inanılmaz bir şekilde çıkıp şampiyon olduğu dönem. Oradaki değişikliklerde işte araçların aerodinamik yapısını aslında biraz zayıflatıp daha iyi tekerlek tekerleğe mücadele için yapılmıştı ve ilk defa hibrit sistem, yani aslında K E R T denilen işte bir turda yedi saniye mi aşağı yukarı yanlış hatırlamıyorsam kullanılabilir elektrikli bir destek. Yani bir tuşa basıyorsunuz seksen beygir daha size katabilen bir sistem ilk defa sunuluyordu ve aerodinami olarak aslında günümüzdeki işte şu anda istenilen, yapmaya çalışan o hani tekerlek tekerleğe savaş size bir yerden tanıdık geldi mi? Aslında bu değişikliklerin hepsi böyle onboard yani araç üstü aerodinamiğe mühendisleri yöneltmek zorunda bırakılan regülasyonlar yüzünden oluyor. Yani aracın altı dümdüz, işte çifte difüzörler, işte arka kanatların boyları, ön kanatların boyu, bunların hepsi regülasyonlarla sınırlı ve aşağı tarafta aerodinamik yapıda dümdüz olduğu için üst tarafa yönelmek zorunda kalıyor. E bunlar da vortex dediğimiz, yani havanın böyle, e, türbülans yaratıp arkadaki aracı takip etmesini gerçekten çok zorlaştıran bir, e, hal almaya başlıyor ve aslında pek de işe yaramıyor bu değişiklikler aslına bakarsanız. iki bin on dörtte bir değişiklik daha geliyor. Aslında bu değişiklik daha çok motorları kapsıyor ve bir altı V altı turbo hibrit çağı başlıyor. İşte Mercedes'in de o dominasyonun başladığı çağ olmuş oluyor. Tabii ki motor açısından motor iyice komplike hale geldiği için, büyüdüğü için, işte piller de işin içine girdiği için araçlar da büyüyor. E dolayısıyla aerodinamik, yani aracın yüzeyinin üzerinde mühendislerin çalışma kapasitesi daha çok artıyor ve sadece kapasite değil yüzey de artmış oluyor. E bu ne demek oluyor? Daha çok kanatçıklar, yok işte daha çok vortex yaratan ufak kanatlar. E bu da ne yapıyor?
Takip etmeyi gerçekten daha da zorlaşıyor ve o dönem motor gücünün gerçekten çok öne çıktığı bir dönem. Tabii bu yeni motorlarda durumu aslında finansal olarak çok zorlaştırıyor. Çünkü çok fazla manage etmeniz, yani yönetmeniz gereken şey ortaya çıkıyor. Çok fazla da geliştirmeniz gereken yer var. Yani işte yok pilleri olsun, yok turbolar olsun, geri dönüş sistemleri falan. Yani bunlar takımları gerçekten çok zorluyor ve aero regülasyonlarda gerçekten çok açık ortaya çıkıyor. Bunlar da gri alanlar yaratıyor. Gri alanları geliştirmek için takımlar daha da fazla para harcamaya başlıyor ve bu sefer zengin takımlarla fakir takımların arası açılmış oluyor. Gri alanlar ne diye soracaksınız aslında regülasyonlarda bulunan açıklar ve takımların o açıkları kullanması. Geldik iki bin on yediye. Turbo hibrit çağı motorlarda aslında çok büyük değişiklikler olmadı. Fakat inanılmaz bir yere basma kuvveti ve inanılmaz bir aerodinamik yüklediler araçlara. Araçların viraj hızını arttırmak, araçların hızını arttırmak amaçlı. Peki bu devamına ne getirdi? İşte kat kat böyle üstünde bulunan apartman gibi ön kanatlar, inanılmaz komplike ve pahalı bargeboardlar, araçların inanılmaz uzaması ve inanılmaz genişlemesine neden oldu. İşte slick lastikleri de gördük. Aslında tabii ki bunu iki bin dokuzda görmüştük. Fakat iki bin on yedide daha da genişledi bu lastikler. Bana soruyorsanız bunların sonucu tamamıyla yarışılmaz hale gelen bir Formula bir getirdi. İşte yok D R S eklendi, motor çok pahalı oldu geliştirmesi, e, aerodinami deseniz öyle, iyice komplike hale geldi. Bu sefer işte, e, sorunlar böyle aracın ön kısmından arka tarafına böyle outwash denilen o rüzgarı bir şekilde hem yere basma gücünü kullanarak hem de aracın arka tarafına böyle bir şekilde yönlendirme. Yani lastikleri de o rüzgara sürtünmeyi azaltma amaçlı inanılmaz pahalı aerodinamik komplike sistemlere yönelmesine sebep oldu. Bu da araçların gerçekten birbirini takip etmesini çok zorlaştırdı. Formula birde ne yaptı? Oturdu, düşündü, bayağı bir uğraştılar. iki bin yirmi iki regülasyonlarını hazırladılar. Tabii ki iki bin yirmi ikide olmayacaktı. Covid vurdu bu değişiklikleri. O konuda yapacak bir şey yok. Umuyoruz o wheel to wheel dediğimiz tekerlek tekerleğe savaşı bize getirirler. Gerçekten hani aslında teknolojiyi seyretmesi çok güzel ama pilotların da rekabet edebildiğini görmek eşit, daha eşit araçlarda yani. Bu bence muazzam olacak. Umarım F I A'nın düşündükleri gerçekleşir ve bu noktada da Formula bir iki bin yirmi iki araçlarına geçelim diyorum. Geldik Formula bir iki bin yirmi ikiye. Adrian Newey biliyorsunuz aerodinamik deha olarak gözüküyor. iki bin dokuz regülasyonları için Formula birin en köklü değişikliği demişti. Ben bunu baz alarak bu değişikliklerin daha muazzam ve daha köklü olduğuna inanıyorum. En büyük değişiklik aslında yine araçların aerodinamisinde olacak. Araçların birbirini takip etmesi kolaylaştıracak. Bu nasıl olacak? Yüzeyler daha basitleştirilecek. Yani vortexlerden bahsetmiştim ya. İşte o vortexleri yaratan küçük kanatçıklar kalkacak. Daha düzgün, daha pürüzsüz yüzeyler haline gelecek. Peki o zaman ne olacak? Bu araçların yere basması azalacak. Eskiden ön kanadın çok önemli olduğunu biliyoruz. Hatta end plate denilen başlangıç kısmını. Artık neredeyse gördüğümüz kadarıyla yeni araçlardan, arkamda da resmi var zaten. End plate diye bir şey yok. Yani bu demek oluyor ki aracın önden yere basması yüzde yirmi beş kadar düşmüş olacak. E, arka kanada bakıyoruz. Arka kanat gerçekten çok değişik. Ne olacak bilmiyorum. Ben aslında kendim de araştırdım. Arka tarafta da bir yüzde yirmi beş yere basma kaybı olacak. Peki devamında nereden gelecek bu yere basma gücü o zaman? İşte ground effect. bin dokuz yüz seksen üçten bahsetmiştim. İşte o ground effect geri geliyor ve komple aracın yere basma gücünün sağlayacağı yüzde ellisi yani. Baktığımız zaman işte aracın altı sağlayacak. D R S devam ediyor olacak. Formula bir bu açıda işte iki bin yirmi altıya doğru D R S'yi de kaldırmayı planlıyorlar. Bakalım gerçekleşebilecek mi? Bargeboardlar tamamen kalktı biliyorsunuz. Çünkü bargeboard yapımı gerçekten aslında hani geliştirme açısından çok büyük maliyetti. Araçlar biraz daha ufalıyor, biraz daha küçülüyor. Öyle inanılmaz wow denecek kadar değil ama işte bence dar pistlerde biraz daha yarışmanın yolunu açacaktır. Görüntüyü tamamlaması için on sekiz lastiklere geçiliyor diyor Formula bir. Ama buraya dikkat. Lastiklerin on sekiz olması bence görüntüyü için değil, süspansiyon sisteminin tamamıyla değiştiğini bize işaret ediyor. Ve maalesef işte o aerodinamide vertexlerin yaratılmaması için o jantlara bir kapak koyuyorlar. Ya o kapak bence çok iğrenç duruyor. Yani biz keşke on sekiz jantın tamamını görebilseydik yani. Bence jant bir arabanın yüzde elli görünüşünü sağlıyor. Süspansiyon sistemi değişecek derken artık damperli sistemler de olmayacak. Hatta nereden geliyor bu Mercedes'in düzlük hızı demiştim ben geçen sezon için. Böyle o sisteme de bakabilirsiniz. O tarz aracın altını yere çeken işte süspansiyon sayesinde sistemler olmayacak. Lastiklerin üstündeki o kanatçıkları da unutmamak lazım. Bence garip duruyorlar. Fakat önemi bence çok fazla. Çünkü açık lastikli serilerde işte o outwash denilen, yani lastik böyle rüzgara direkt çarpıyor ve kontrol edilemez bir rüzgar girdabı yaratıyor diyeyim. İşte o girdaptan kurtulmak için büyük bir ihtimal baktığımızda o rüzgarı yönlendirmek için var onlar diye hani araştırmalarımdan ortaya çıkarttım ben. Motor kısmında çok fazla değişiklik yok. Motor kısmında yakıtsal değişiklik var. E on olmak zorunda bu yakıtlar. Ve baktığımızda takımlar buna da adapte olmak zorunda kalacaklar. Oradan bir güç kaybı olacak. Ha, Ferrari tarafında işte o yakıtla Shell'le birlikte geliştirdiği güç kaybını kazanca çevirdiği söyleniyor. Ama bakalım gerçekten öyle olacak mı? Şimdiye kadar hep teknik, işte süspansiyon, aerodinami, motor gibi değişikliklerden bahsettik. İşte Newey iki bin dokuzda en büyük değişiklik demişti ya. Ya bence şimdiye kadar bile aslında daha fazla değişiklik var. Ve bu işin bir de parasal finans kısmı var. Bütçe kısıtlaması geliyor. Bütçe kısıtlaması işte zengin büyük Mercedes, Ferrari, ne bileyim yani Honda, Honda yok pardon, Red Bull Honda çıktı. Ama bu arada Honda Red Bull'a desteğini çekmemiş vaziyette iki bin yirmi beşe kadar motorlarını beraber geliştirecekler.
Red Bull Powertrains tamamıyla aktif olana kadar. Bu küçük bilgiyi de araya sıkıştırmış olduk. Burada amaç ne? Yani işte büyük takımlar, saydığım büyük takımlarla işte Haas gibi takımların böyle arayı kapatıp ve regülasyonlar çerçevesinde az para harcayarak herkese, zaten regülasyonlar da o kadar dar ki inovasyon kısmı da böyle bayağı bir daralmış oluyor. Yani az parayla çok yarış istiyorlar. Şimdi bu söylediklerimin hepsini böyle alıp böyle ortaya yaydığımız zaman biz yarış severler için bence inanılmaz olacak mı acaba diyeyim. Çünkü bazen evdeki hesap çarşıya uymuyor. Ferrari iki senedir mesela böyle bayağı bir uğraşıyor, çalışıyor. Bütçe kısıtlaması geldi evet Covid yüzünden, fakat daha önce yatırımları var, paraları akıtan bir Mercedes var mesela. Red Bull'un da parası çok. Yani bence neler olacağını hep birlikte göreceğiz. Değişiklikler hem tarihsel hem Formula bir iki bin yirmi iki açısından bu şekildeydi. Bu bilgileri sizlerle birlikte paylaşmaya çalıştım. Eğer bu videoyu buraya kadar seyrettiyseniz sizler bir Formula bir hayranı, araba hastası, motor sporu, yarışı seversiniz. Kanalıma destek olursanız çok sevinirim. Destek nasıl olunuyor? Abone ile olunuyor bence. Yani abone sayısı beni mutlu ediyor. Sağlıklı kalın, hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın.